Herkese merhaba. Bu videoda Sopranos dizisinin en sevilen bölümlerinden ikisini analiz edeceğim. İlk sezonun son iki bölümü olan Isabella ve I Dream of Jeannie Cusamano hem ilk sezonda karakterler arasındaki gerilimi çok iyi zirveye çıkartıyor hem de hayalle gerçeğin birbirine karıştığı sahnelerle bizi Tony Soprano'nun bilinçaltında geziye çıkartıyor. The Walking Dead ve Breaking Bad gibi dizilerin son bölümlerinde cliffhanger tekniğiyle seyirci merakla bırakılırken Sopranos'ta genellikle önemli karakterlerin ölümü gibi hikayenin gidişatını değiştirebilecek olaylar sondan bir önceki bölümde gerçekleşiyor. Dizinin fikir babası David Chase bu sayede seyircilerin beklentisinin zirveye çıktığı klişe sonlardan kaçınıyor. Bildiğiniz gibi HBO'nun başarılı yapımlarından The Wire'da son bölüm yerine sondan bir önceki bölümlerde önemli olayları gösteriyordu. Bu sebeple ilk sezonun sondan birinci bölümü Isabella oldukça hareketli geçiyor. Tony ile Junior amcası arasındaki çatışma doruğa ulaşıyor. Son bölümde bazı infaz sahneleri olsa da sezon fırtınalı bir gecede Artie'nin Nuovo Vesuvio restoranında herkesin bir araya geldiği sıcak aile atmosferiyle sona eriyor. Isabella bölümüne dönecek olursak, Edie Falco ve Michael Imperioli'nin en sevdiği bölümü olan Isabella'da Tony'nin rüya ve halüsinasyon sekansları arasında gerçeği bulmaya çalışıyoruz. Terapist Melfi, bunalımı derinleşen Tony'nin bünyesini aniden sarsıp hızlı bir başlangıç yapması için ona lityum ve Prozac ilaçlarını yazar. Bunun üzerine Tony'nin halüsinasyon görmeye başlaması Isabella adında alımlı bir hayali karakteri ortaya çıkarır. Yan komşuları Cusumano'ların arka bahçesinde çamaşır asan alımlı kadınla tanışan Tony, onun İtalya'dan değişim programıyla gelmiş bir diş hekimliği öğrencisi olduğunu öğrenir. Tamamen Tony'nin hayal mahsulü olan bu kadın aslında Tony'nin annesini temsil eder. Tony, Isabella ile öğle yemeğine çıktığı sahnede Isabella'yı eski bir İtalyan evinde sallanan sandalyede otururken kucağında Antonio adlı bir bebeği emzirirken hayal eder. Bu da annesi Livia'yı onunla özdeşleştirdiğini gösterir. Zaten terapisti Melfi de bunu Tony'ye söyler. Annesi ve amcasının kendi arkasından işler çevirip onun biletini kesmesi, Tony'nin sığınabileceği saf ve ideal bir anne imgesini hayal etmesine yol açar. Yoğun bunalımın etkisiyle yatağından bile çıkmak istemeyen, antidepresanları alıp duş kabininde öylece oturan Tony, psikolojik olarak dibe vurur. Ağır depresyon yaşayan insanlarda görülen hayattan haz alamama ve kendini değersiz görme gibi belirtiler Tony'nin şu sözlerinde bariz anlaşılır. Tersten Kral Midas gibiyim. Dokunduğum her şey bok oluyor. Eşime kocalık, çocuklarıma babalık, dostlarıma ahbaplık yapamıyorum. Bir içim. İlk sezonda DiMeo ailesinin lideri Jackie Aprile Sr.'ın kolon kanserinden ölmesinin ardından onun yerine geçmesi en muhtemel iki aday olan Tony Soprano ve amcası Junior arasındaki ipler gerilir ve ikili arasında çatışma çıkmasına ramak kalır. Fakat Tony liderlik mücadelesinde geri adım atarak amcasının ailenin başına geçmesine izin verir ve böylece Pax Soprano bölümünde DiMeo ailesinin yerini alan Soprano ailesinin iktidar dönemi başlar.
Fakat Junior başa geçer geçmez herkese kök söktürmeye başlar. Aileyi demir yumrukla yönetir. Haraçları artırır, kumar oyunlarını basar, Artie'nin restoranında hasmını infaz etme planları yapar. Christopher Moltisanti'nin yakın arkadaşını öldürüp onu da ölümle tehdit eder. Neticede tüm aile gölge lider Tony'ye sığınarak onun ailenin başına geçmesini istese de Tony bir şekilde FBI'nin radarından uzakta kendi gemisini yürütmeyi istediği için amcasının egosunu yönetmeye çalışır ve onunla diğerlerinin arasını yapar. Fakat günün sonunda iktidar sahibi olanların yaşadığı paranoyaya Junior da yakalanır ve çevresindekilerin de dolduruşuna gelerek Tony'ye karşı bilenmeye başlar. Tony'nin ona karşı bir komplo girişiminde olduğunu düşünmeye başlayan Junior, yengesi yani Tony'nin annesi Livia'nın serzenişlerini de can kulağıyla dinler. Zaten Livia'nın huzurevine konmasına içerlemiş olan Junior, bir de Livia'nın ağzından Tony'nin terapiye gittiğini öğrenince onun biletini tam anlamıyla keser. Bir sahnede Junior, arabada Livia ile konuşurken Tony'nin icabına bakması için kendisine birçok kişinin telkinde bulunduğunu söyler. Tabi Boca bölümünde Junior'ın metresini ağzıyla tatmin ettiğinin ifşa olması ve Tony'nin golf oynarken bu konuda amcasıyla dalga geçmesi bardağı taşıran son damla olur. Sezonun son bölümünde Tony'nin Carmela'ya "Cunnilingus ve psikiyatri bizi bu noktaya getirdi" şeklindeki itirafı aslında tüm olayı özetler. İki güçlü karakterin ego çatışması ve diğerlerinin bu çatışmayı körüklemesi amca ve yeğen arasındaki husumeti zirveye taşır. Bu aşamada Junior'ın Tony'yi öldürtmek için adam tutması işin ciddiyetini gösterir. Olay anlaşılmasın diye iki zenci tetikçi tutulur. Junior'ın bu kararı alırken büyük bir suçluluk duygusu hissettiğini onun infazı dair hiçbir şey duymak istememesinden anlarız. İşin hızlı ve temiz yapılmasını ister. İlk suikast girişimini tesadüfen Tony'nin yeğeni Chris engeller. Chris, Tony'nin ruh halindeki çalkantıdan şüphelenerek onu bir donat dükkanına kadar takip eder. Ama Tony arka kapıdan çıkıp ona izini kaybettirir. Siyahi tetikçiler de tesadüfi bir şekilde ilk teşebbüste başarısız olurlar. Bu başarısız girişimden sonra Junior, sağ kolu Mikey Palmice'e endişelerini anlatır ve işi ihale ettikleri adamın Tony'yi annesi bile sevmiyormuş demesi üzerine onun öldürülmesi talimatını verir. Junior, boş ve çok konuşanları hiç sevmez. Yeğeni Tony ile de bu yüzden papaz olur. Mafya aleminde çok konuşmanın, arkadan konuşmanın ya da federallere konuşmanın cezası ölümdür. Eski tip bir gangster olan Junior da bu kurallara epey itimat eder. Isabella bölümünde Tony'nin aldığı ilaçlardan ötürü sürekli halüsinasyon ve renkli rüyalar gördüğünü söylemiştik. Fakat ileriki sezonlardakinin aksine bu sanrılar ve rüyalar fantastik değildir. Son derece gerçekçidir. Bu yüzden gerçeğin düşle karıştığı ince bir buz tabakasında yürürken olayları anlamlandırmaya çalışırız. İlk sezonda Tony'nin çocuklarını ördeklerle özdeşleştirip onları kaybetme korkusu yaşaması, eşi Carmela ile kavgaları, çocuklarının onun ne iş yaptığını sorgulamaya başlamaları, amcası ile olan iktidar mücadelesi, FBI takibi, Jimmy Altieri'nin muhbir olduğuna dair şüpheler, huzurevine yerleştirdiği annesi Livia'nın sürekli sorun çıkartması ve modern dünyanın artık eski moda gangsterliğe yer bırakmamasından dolayı yaşadığı varoluşsal kriz onu depresyona sokar.
Tüm bunların üstüne yakın dostu ve adamı Big Pussy'nin kayıplara karışması Tony'nin depresyonunu derinleştirir ve panik ataklar yaşamasına yol açar. Bu bölümde Tony'nin depresif bir şekilde yataktan çıkmaması, sabahlığı ve dağınık saçlarıyla duş kabininde oturması ve kamera açılarının sürekli değişmesi Tony'nin aldığı ilaçlardan dolayı yaşadığı uyuşmayı ve sanrısal hali çok iyi anlatır. İşte bu ağır depresyonun tedavisi için alınan ilaçlarla gelen sanrılar, uyuşma ve hissizlik, Tony'ye yönelik suikast girişiminin ardından adrenali doruğa taşır ve Tony'yi depresyondan çıkartır. İronik bir şekilde Tony'yi iyileştiren şey ilaçlar değil, hayatta kalma refleksi ve adrenalindir. Tony, suikastten kurtulduktan sonra terapisti Melfi'ye hissiyatındaki değişimi şöyle anlatır. Depresyondayken yaşamak istediğimi söylüyordum. Ama sana bir şey diyeyim mi? Ölmek de istemiyordum. Benliğimin her bir zerresi yaşamak için savaşıyordu. Bu arada suikast girişimi öncesinde Tony'nin portakal suyu satın alması Godfather filmindeki Vito Corleone'a bir selam niteliği taşır. Portakallar ölümü simgelese de Tony kıvrak bir şekilde tetikçileri alt eder ve ciddi bir yara almadan kurtulur. Tabi onun hayatta kalması Junior ve Livia'yı şok eder. Pragmatik Livia'nın ilginç bir şekilde unutkanlık yaşayacağı tutar ve tüm bu tezgahın arkasında olduğunu inkar etmesi Junior'ı sinirlendirir. Tony ve ekibi bu suikast girişiminin arkasında Junior'ın olduğunu bilse de Tony olayı gasp girişimi diye geçiştirmeye çalışır ve bu saldırının arkasında Junior'ın olduğundan emin olana kadar harekete geçmez. Tony, ilk sezonun son bölümü I Dream of Jeannie Cusamano'da tüm tezgahın arkasında amcası Junior'ın ve annesi Livia'nın olduğunu bizzat FBI'nin ses kayıtlarından öğrenir. Ardından Tony psikiyatra gittiğinin ifşa olduğunu anlayarak adamlarına bunu itiraf eder. Bu konuda bir sorunlarının olup olmadığını sorar. Silvio ve Paulie onu anlayışla karşılarken bir tek Chris ona bozuk atar. Tony kendi ekibini sağlama aldıktan sonra intikam için atağa geçer. Junior amcasının sağ kollarını tek tek elimine eder. Junior'ın silahlı gücü olan Mikey ve Chucky'yi öldürterek amcasını izole etmeyi planlayan Tony'nin nihai hedefi amcasıdır. Fakat Junior'ın imdadına FBI yetişir ve onun tüm adamlarını borsa manipülasyonundan içeri alırlar. Junior, FBI'ın bize Tony'yi ver seni koruyalım teklifini küçümser ve reddeder. FBI'ın asıl hedefi Sopranolar üzerinden New York'taki Lupertazzi'leri vurmaktır. Junior, yalnızca Omerta'dan dolayı değil, aynı zamanda yeğenini hakir gördüğü ve onun Soprano ailesinin babası olamayacak kadar çömez olduğunu düşündüğü için FBI ile işbirliği yapmaz. Son derece gururlu olan Junior'ın kabul edemeyeceği bir şey varsa o da yeğeni Tony'yi ailenin lideri olarak kabul etmektir. Bu arada Junior'ın soruşturması sırasında gizli tanık olarak FBI'ye konuşan Jimmy Altieri'nin muhbir olduğu öğrenilir ve Junior onu infaz ettirip ağzına fare ölüsü tıkayarak muhbirlerin sonu böyle olur mesajını verir. İlk sezonun son iki bölümünde Tony ve Junior arasındaki gerilim zirveye çıktıktan sonra çatışma kaçınılmaz olur ve zafer Tony'nin olur. Fakat Tony'yi asıl hüsrana uğratan mesele annesi Livia'nın onu öldürtmek için amcasını kullanmasıdır.
Tony bu gerçeği bizzat FBI'den öğrenir. Livia, oğlu Tony'nin öldürülmesi için Junior ile yaptığı girişimin başarısız olmasının ardından bu sefer Tony'nin aşçı arkadaşı Artie'yi bu amaç için kullanmaya karar verir. Kendisini hastanede ziyarete gelen Artie'ye laf arasında restoranını yakan kişinin oğlu Tony olduğunu söyler. Bunun üzerine Artie, Tony ile yüzleşir ve ona tüfeğinin namlusunu doğrultarak restoranını yakıp yakmadığını sorar. Tony, Artie'nin ilk restoranı olan Vesuvio'yu kundaklatmıştır. Bunun sebebi Junior'ın orada hasmı Little Pussy Malanga'yı infaz ettirmesi halinde Artie'nin restoranına bir daha hiç müşteri gelmeyecektir. Tony kısa yoldan restoranı kundaklama emri verir ve böylece Artie'nin sigorta şirketinden para almasını sağlar. Elbette yalanlar bir gün açığa çıkar. Artie'nin bu gerçeği öğrenerek Tony'ye silah doğrultmasının ardından Tony, restoranı yakmadığı konusunda annesi üzerine yemin eder. İşin komik yanı, Tony annesini öldürmeyi kafasına koyduğu için onun ölümü üzerine yemin etmesi kolaylaşır. Livia, Junior'ı Tony'ye karşı kışkırttığının ortaya çıkmasının ardından ilk başta demans rolü yapar, sonra da kısmi felç geçirir. Oğlu Tony, onun felç geçirdiğine inanmaz ve onun sedyede götürülürken kendisine sinsi bir şekilde güldüğünü bile söyler. Burada kendisine müdahale eden doktorlardan birine Tony'nin George Clooney diye hitap etmesi ER dizisine bir göndermedir. David Chase'in ilk planına göre Tony bu ihanetin ardından annesini yastıkla boğarak öldürecekti. Hatta hastane sahnesinde Tony'nin eline bir yastık aldığı da görülür. Fakat iki sebeple bu plan rafa kaldırılır. İlki, Tony'nin annesini boğması halinde seyircilerin gözünde şeytanlaşabileceği korkusuydu. Diğer önemli sebepse Livia'yı oynayan Nancy Merchant'ın akciğer kanserinin son aşamasında olması ve ölene kadar dizide rol almayı istemesiydi. İsteği kabul edilen Merchant, Livia karakterini 2000 yılında vefat edene kadar canlandırdı. Hatta 3. sezondaki Proşa ile Vuşka bölümünde Livia'nın son sahneleri Merchant'ın yüzünün CGI tekniğiyle başka bir aktrisin bedenine eklenmesiyle çekildi. Dizinin fikir babası David Chase, esasında Livia karakterini kendi annesinden esinlenerek yaratmıştı. Livia, son derece manipülatif, kontrolcü ve her şeyden şikayet eden bir kadın olarak Tony'nin yaşadığı travmaların ve psikolojik sorunların merkezinde yer alır. Neticede oğlunu öldürtmek istemesi aralarındaki ilişkiyi kopma noktasına getirir. Livia'nın borderline kişilik bozukluğu olduğu teşhisinde bulunan Doktor Melfi'ye Tony'nin büyük tepki göstermesi aslında onun bu gerçeği kabullenmek istemediğinin bariz bir işaretidir. Tony, annesiyle empati yapmaya çalışsa da çocukluğundan beri onun uyguladığı şiddeti ve kötü muameleyi unutması mümkün değildir. Yine de Livia'nın 3. sezonda ölümü Tony'yi büyük bir üzüntüye sevk eder. Tony, elinde viskisiyle Public Enemy filmini izleyerek annesini hatırlar ve gözyaşlarını tutamaz. İlk sezonun son bölümündeki diğer olay örgüsü ise Peder Phil ile ilgilidir. İlk sezondaki Kalış bölümünde Peder Phil, fırtınalı bir geceyi Soprano'ların evinde Carmela ile baş başa geçirdikten sonra Tony bu olayı asla unutmaz ve kendisine geçmiş olsun ziyaretine gelen Peder'e bu konu hakkında laf çakar. Peder Phil, Carmela ile yakınlaşmasının dışında Jackie April'ın eşi Rosalie ile de yakınlaşır.
Ve Jackie'nin saatini hediye olarak kabul edip takmaya başlar. Burada aslında pederin ne kadar ikiyüzlü olduğu vurgulanır. Tony'den ve onun yaşam tarzından hiç haz etmediği halde onun evine gidip film izler, eşinin yaptığı yemekleri yer ve vefat eden mafya babası Jackie'nin kol saatini kullanır. Sonra da kendisine av çıkaran Artie'ye Tony'yi polise şikayet etmesini salık verir. Carmela da pederin ne kadar ikiyüzlü biri olduğunu görmüştür ve onunla yüzleştiğinde ruhen aç kadınlardan faydalanan biri olduğunu onun yüzüne vurur. Bu arada her ikisi de rollerini çok iyi canlandıran Paul Schulze ve Edie Falco, The Sopranos'tan önce yine HBO'nun Oz dizisinde iki bölüm beraber oynadı. Öte yandan I Dream of Jeannie Cusamano bölümünün adı Tony'nin komşusu olan Jeannie Cusamano'yu rüyasında görmesinden gelir. Tony bu rüyasını Doktor Melfi'ye anlatırken Jean Cusamano ile ilişkiye girdiğini ve onun büyük kalçalarından bahsettiğinde Jean'i bizzat kendisi de tanıyan Melfi onun kalçalarının gerçekte büyük olmadığını, kadının ince yapılı olduğunu söyler. Tony de belki de sezonun en iyi punchline'ını yapıştırarak şu an Jeannie Cusamano'nun kıçından daha önemli mevzularımız var der. Doktor Melfi de annenin seni öldürtme planının tetiklediği o değersizlik hissi gibi mi mesela diyerek hazır cevaplılığını gösterir. Bölümün ismi ayrıca I Dream of Jeannie adlı eski bir diziye göndermedir. Bölümdeki ilginç ayrıntılardan biri de saklanan silahlardır. Tony'nin kendisini tehdit etmesinin ardından Melfi elbisesinin kol kısmından makası ters bir şekilde saklarken Tony, Junior'ın adamı Chucky'yi botta öldürürken koca bir balığın ağzından tabancasını çıkartır. Foreshadowing niteliğindeki diğer bir sahne ise Chris ile Paulie'nin ormanda Mikey Palmice'i kovaladığı sahnedir. Bu ikilinin ormanda kaybolma temalı Pine Barrens bölümünde ne kadar başarılı bir komedi örneği sergilediklerini biliyoruz. Bölümün ve sezonun finalinde ise fırtınalı bir gecede Tony ve ailesi Artie'nin yeni restoranı Nuovo Vesuvio'ya sığınır. İçeride Chris, Adriana, Paulie, Silvio, kısacası herkes vardır. Aile buluşmaları Sopranos'un final bölümlerine alışık bir temadır. Tony, ailesinin şerefine kadeh kaldırarak çocuklarına küçük bir konuşma yapar. Onlara bir gün büyüdüklerinde ailecek geçirdikleri bu güzel küçük anları hatırlamalarını söyler. Bu sahneye dizinin son bölümü olan Made in America'da da değinilir. Neticede ilk sezonun son bölümü sıcak bir aile yemeğiyle biter. Cliffhanger ya da aksiyonlu bir final David Chase'in tarzı değildir. Bu iki bölüm Tony'nin psikolojisi ve ailesiyle olan ilişkisi hakkında çok önemli bilgiler sunar. Dizi ilk sezonunu noktalarken Tony'nin ailesiyle, adamlarıyla ve doktoruyla olan ilişkisi çok iyi anlatılır ve Tony'nin Soprano ailesinin lideri olarak iktidarı başlamış olur. Sopranos dizisi hakkında konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.